Evet sevgili izleyicilerim. İç harcım biraz toparladı. Biraz suyunu çekti. Çok fazla suyunu çekti. Su koymamıştım ona zaten. Şöyle. Şimdi bunun içerisine doğrayıp buzluğa attığım maydanozlardan ekleyeceğim. Kışın bakkaldan hiç maydanoz almam sevgili izleyicilerim. Doğrayıp buzluğa atıyorum. Ondan sonra buzluktan tüketiyorum. Şimdi sarmamın içine biraz nar ekşisi ekleyeceğim. Nar ekşisi çok güzel tat veriyor ona. Ekşimsi bir tat veriyor ona. Biraz da zeytinyağı ekleyeceğim. Acı koymuyorum sevgili izleyicilerim. Biberlerimde acı vardı. Çok acı koyarsam da çocukları yemez. O yüzden acı koymayacağım da. Bunun acısı yeter ona. Evet, şöyle güzel bir iç harcım oldu. Şimdi bana kolay gelsin. Bunu sarmaya başlayacağım. Evet sevgili izleyicilerim, sarmamın içi hazır. Yapraklarım. Şimdi sarmalarımı sarmaya başlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Yapraklar gerçekten çok taze. Ben böyle bir teknik kendi kendime çıkardım. Böyle yapıyorum sevgili takipçilerim. Yapraklarımı önce seriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle kaşığımı unutmuşum. Hepsinin içine iç harcını koyuyorum. Ondan sonra bir kere de sarıyorum onları. Evet.
Yapraklarım gerçekten çok güzel. Taptaze. Arkadaşlar ne kadar güzel taptaze. Yemyeşil. Diyorum ya bir üzüm ağacından Allah'ım üzüm veriyor, yaprak veriyor. Bir üzümden dünyanın şeyini alıyorsun. Nimetini veriyor. Hamdolsun. Veren Mevlam'a. Ne kadar şükretsek azdır. Çok ince sarmayacağım. Gerek yok çok inceye zaman. İçi lezzetli olsun. Çok ince olmak zorunda değil. Misafir de gelmeyecek. O yüzden misafir de gelse ben de öyle çok ince sarmıyorum. Böyle normal sarıyorum sevgili izleyiciler. Normalde benim çocuklar sarıyor. Ben içini hazırlıyorum. Kızlar sarıyor. Ama kızlar yok. Kızlar tatile gittiler bir haftalığına. O yüzden iş başa düştü. Hayırlısı inşallah. Evet.
Yapraklarım çok güzel sevgili izleyicilerim. Ellerime sağlık. İçi de güzel olmuş. Evet. Ben yaparım da güzel olmaz mı? Biraz da kendimi metleyeyim değil mi sevgili takipçilerim? Teşekkür ederim yorumlarınız için. Yorumlarınızı yine bekliyorum. Sevgili izleyicilerim, ben bu teknoloji işlerinden hiç anlamam. Ben ev hanımıyım. 4 tane çocuğum var. Nereden bilmiyorum, böyle bir merak sardı beni. İşte ben de böyle yaptıklarımı paylaşayım falan diye. Ben mutfak işlerini çok seviyorum. Mutfakta çalıştım önceden. O yüzden böyle paylaşayım dedim yaptıklarımı. Yani pek de anlamam yani. Onun da farkındasınızdır. Eksiklerimi, hatalarımı affedin. Geçen bir izleyicim abla yorumlar videolarının başına başlık ekle demiş. Çok teşekkür ediyorum. Hatırlattığı için unutmuşum bazı videoların başlıklarını eklemeye. Çok memnun oldum. Gerçekten demek ki izleyicim tam izlemiş, başlık olmadığını görmüş. Ben çok teşekkür ediyorum. Birazcık da acemilik var yani, acemilik çok. O yüzden böyle bir şeyler yapıp gidiyorum yani.